Yavaş yavaş sal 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 sal. Uzaylı gibiyiz vallahi.
Kudret.
Sal bir tanem, bir tane.
Neyi sağlı ya, bu ne?
Televizyon.
Kudret farkında mısın? Bu şu an bizim yataktan büyük.
Ya sen hiç merak etme, ben bunu bir kenara iliştireceğim. Görmeyeceğiz bile bunu.
Kudretciğim.
He.
Bir yere iliştiririz dediğim bu muydu hayatım?
Aşkım lütfen, 4 yılda bir olan bir turnuva bu ya.
Suyun bitmiş, su ver bana.
Of gel. Böyle saçmalık görmedim.
Dikkat et.
Al al tamam.
Baba patates.
Efendim?
Patates.
Of be oğlum be. Aman babanızı ayak şey yaptınız. Al.
Kızartma da senin tarafında kalmış Kudret.
Aa vallahi canımdan bezdim be. Vallahi canımdan bezdim. Al. Al. Ya versene şunu, versene şunu be.
Yoğurdu mu?
Ne?
Yoğurdu mu vereyim?
Dur.
Ne?
Senle konuşan yok aşkım şu anda ya.
Kimle konuşuyorsun?